Tamam.
Hayda. Bir yere indirip bir daha mı kaldırsam?
Boost'un biraz var, dolduruyor da fulllemeyecek herhalde.
Bunun benzini git. Aa, daha varmış lan oha.
Ha bak gücü azaltıp arttırabilirim. <laughs> E kanka k- kalak böyle oyun sonuna kadar.
Vallahi oyun sırada uçalım böyle. Orada Samet net böyle yapar.
Bir tane daha benzin, birkaç tane daha benzin bulsaydık.
Aynen. Allah'ım kayık sırlar gibi şey sürüyor.
Biraz daha yükselmeye çalışıyorum da yok kanka yükselmiyor herhalde.
Düşüyoruz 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 düşüyoruz.
Lan bir shift'e basayım, neden gitmiyor gibi hissediyorum şu an.
<laughs> doksan beş gidiyoruz. yüze gidiyoruz.
Uçağa çarp lan.
Yüzde araçla gitsek var ya uf.
Uçağa çarpsak ne oluyor çok merak ettim.
Çarpamayız ki yok. Ortada şey çık çıkamıyor ki bu. Aa, uçağın üstüne şey yazıyor. Don't look down. Aşağı bakma.
<laughs> Oha.
<laughs> İyiymiş.
E,
Güzel böyle ya.
Seyfin ortasını bir işaretlesene bana.
İşaretledim.
<laughs> Gel gel biraz da sen sür ya, indireyim bekle. Onun tadını sen al.
Bu- Böyle ölürsek.
Ölmeyiz ya herhalde.
Nasıl indireceğiz Allah aşkına? Ne olur. Bizi indir. Yola indir yola yola. Allah'ım.
Gücü azaltıyorum. O kadar okul okuduk.
<laughs> Hayır. Aa!
Aa, sıkıyorlar.
Kulübedeymiş. Bunlar aslında vururuz ha. Ulan ben ne kadar aç açım ya. Kili açım. Kanka burası çok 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 engebeli burası, dikkat et.
Kanka yola inemedik.
Bak burası güzel.
Ha ki okul okul okulu.
Burası güzel. <laughs> Ne kadar kadar ok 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 diyor.
Oğlum C T L basılı tutuyorum şu an.
Yavaş.
Azaltmıyor gücü kanka.
Kanka aa durdum. Motor durdu. Motor durdum. Motor durdu. Ölüyoruz.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ölüyoruz.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Fena indirdim.
Oo!
Fena düzdük.
Oy.
Bence gayet iyi. Oğlum bak el freni çektik lan.
Kendi kendine çalışıyordum ama.
Kanka. Korkuyorum gidecek diye.
Oğlum burada adamlar vardı ha, dikkat et arkamızda.
Tamam. Şey boost'un var mı?
Var.
Fulle.
Doğru.
Fulle sen çünkü şey yapamayacaksın. Sen boost'unu fulle gidelim.
Nasıl sürülüyor bu? Dur bakayım.
S W kanka A D shift'le hızlanıyor. Başka hiçbir şey yok. Varsa da bilmiyoruz.
Gücü azalt. Önü kaldır. Dön.
Ama safe geliyor biraz.
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Shift.
Ha.
Salak <laughs> ya çalışmıyor. Shift shift. Basılı shift'te. S ile kalk S.
Kalkmıyor.
Biraz S S kalkacak, hızlansın biraz. Helal oğlum.
Dri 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 dri.
Çok kaldırma, biraz S sürmen lazım. S S S. Ananı sikeyim.
Oh!
<laughs> Helal. Çok iyisin.
Silahı tekliği alayım, uzaktan sıkacağım. Biraz ağaçtan biraz. <laughs> Korkuyorum. Seyfin ortasıyla işaretlediğin yer. Helal helal. Pilot.
Oğlum.
Fenasın. İki tane motor gördüm ya. Hem de ikisi. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka ani dönüşüm çok zevkli.
<laughs> Yükselsene.
Kornası yok ya.
Allah Allah. Vur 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 diye ses çıkarıyor.
<laughs>
Bak sol tepede çatışıyorlar. Dur bakayım. Lan ne yapıyorsun?
Üst, üstüne geçeyim mi? Üst, ezeyim mi üstlerinden?
Kanka dur bakayım. Şöyle bir düz dur. Evet çok uzaklar ama. Abi bizi sıkıyor tepeden. Vallahi sıkıyor ibne.
Sıkamaz, sıkamaz, sıkamaz. Arkamızda kırmızı tip var ha.
Hala orası safe'in ortası.
Eğer, eğer ona vurursa kesin pat, patlarız.
Kanka dön dön. Ne yapıyorsun?
Kardeşim ikiz şey gibi gireceğim bir yere.
Tamam tamam. Bu sefer iyi. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Kulübedeler. Bir uçağı düz tutsana. Yok tam arkaya dön veremiyorum kanka mouse.
Al.
Şey bizi indirsene. Safe'in ortası.
İndiriyorum şuraya, indiriyorum.
Şuraya. Hayır hayır sarı.
Ha.
Sarı kötü bir yer sanırım. Kanka öleceğiz. Safe'in ortası sarı. Bir tane kulübe var. Allah! Sarı sarı. Ha sarı yok. Sarı olmaz. Ee, şu sarı, şu kulübe şu kulübe. Bak bu kulübe. Sikeyim, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Lan oğlum lan oğlum.
<laughs>
Tamam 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 bırak bizi burada.
Kanka durmuyor.
Kanka ne yapıyor? Kulübede adam var mı acaba? Kanka artık dur dur C T L. <laughs> Tam sür oraya doğru. Kaldırmam. Aa önümüzde adam var.
Oh, pervane çarptı. Güzel vurdu ha sana. Adam araba vurmuş.
Araba geliyor. Aa, çok fena sıkıyor. İkisi de düştü sanırım. Hayır hepsi öldü.
Helal düştü.
Kanka araba patlarsa ben burada kalacağım galiba.
Ay evet.
O arabayı çek. Ananı sikeyim. Nasıl çekeceğim? Kapı açılmıyor. <laughs> Kaldım. Tam bin bin ölme bin. Hadi koş içeri koş içeri koş.
Tamam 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 arkasındayım.
Gel gel içine gel. Ne olur ne olmaz kanka içine gel.
Oha.
Birazdan ben o kahveye sıkacağım. Sen sakin ol. Kanka silah yine teklide kalmış ya.
Nasıl sıkıyor?
Az kalsın ölüyordum. Ama yerimiz süper bu arada. Kapıyı kapatalım.
Kapıya sıkıyor bak.
Kırılmasın. Kapımız kırılmasın.
Nereden sıkıyor ki? Tepeden sıkıyor da.
Ben bu tarafa bakayım da bomba yemeyelim. Uçak var, araba var.
Bomba yersek net öldük. <laughs> Valla.
<laughs> Her şey var bu evin etrafında. Cesetler var. Loot'a ihtiyacın varsa smoke atayım loot'ta. Kanka senin silahın yok galiba. Bu smoke atayım tutacak mı?
Atsana. Bakayım şey yapacak mı? Sıkacak mı random? Sıkmıyor. Tamam. Hey maşallah.
Şey, el bombası falan varsa al. Tam safe dediğimse iyiyiz. Kötü değil. Aa, seksen beş tarafını göremiyorum ha. Smoke'tan dolayı.
Ha.
Smoke'a ihtiyacım olabilir. Smoke varsa smoke al.
Tamam. Yok ama.
Yok mu? Bir tane daha loot var. Ben de geldim. Çıksana biraz. Diğer loot'a bakayım. Burada. Gel kanka.
Geliyorum. Smoke bitti.
Gel gel. Burada ihtiyacın olan bir şey varsa al. Almıyorum. Boost'a ihtiyacım. Boost'a ihtiyacın var mı?
Yok.
Benim var.
Al o zaman.
Kaç tane boost'un var?
E, dört tane sis var. on, on bir tane boost'um var.
Aa, boost alayım. Benim altı oldu şu an. Bir tane daha smoke buldum. <clears throat> Güzel. Verim. Kite ihtiyacın varsa al. Benim yok. Yoksa alacağım.
Bende de var. dört tane var, al sen.
Bende de dört tane var. Bende bir tane de medkit var.
Tamam o zaman.
Al al sen.
Aldım. Aldım. Otomatiği al.
Şurada airdrop düştü de. Aldım otomatikte şu an. O airdrop'u aldırmazlar bize.
Aa, scope var mı? üç x varmış.
Aa, benim scope'a ihtiyacım varmış.
Bunda var mı? Bunda iki x var.
Onda var mı? dört x var. Güzel. İş görür. Tamam. Tavayı da kıçıma takayım. Envanterimde kalmış. Alışamadım hala. Kanka şunu aldırırlar mı bize ya?
Çantam full. Kanka hiç, hiç sanmıyorum.
Bu arabanın kaç canı var? Canı full.
Full mü? Demin duman çıkıyordu. İlginç.
Göremiyor ya burayı. Sıkıntı yok. Şey var. A U G var, istiyor musun?
Yok.
İstiyorsan getirebilirim.
Yok yok yok. Bunlar gitti ama biz safe'teyiz. Kıl payı.
İşte bizim yerimiz çok iyi ya. Allah uçağa çarptım. Ah be, e- emektara çarptık.
Aga be. Motora bak nasıl şey oluyor. Yanıyor. Uçan motora.
Motor mu yanıyor?
Uçan motoruna bak.
Ha. <laughs> Patladı mı?
Alevler atıyor. Ee.
Ha bak patlamış. Bak patlayınca bir şey olmuyormuş, gördün mü?
Patlamış hali bu mu?
Evet. Ha, tepede birileri var.
Aa.
Bunlar bize sıkan şerefsizler.
Gitmiyor motor.
Biri body yedi. Kanka sağlı sağlı bize tırmanalım mı? Gel.
Tabii.
Gel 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 gel.
Aa şey dört kişi kalmış.
İşte dördü de onlar. Yarraydık.
Oy, oy.
Harbi dördü de onlar. Ve safe onlarda. Gel bakayım şu sağlı sağlı. Tepeye gösterme sakın. Sakın gösterme. Bilmesinler bizim burada olduğumuzu.
Değil kanka. Aha bak.
O zaman üç ikiler.
Oy süper, üç kişi kaldı.
Ha üç iki üç iki üç iki.
Tat.
üç kişi beraber koşarken net bir şekilde gördüm çünkü.
Gördüm ha, evet ben de gördüm. Ağacın üstü.
Yat yere.
Bir de kabak gibi parlıyorum. Şu üstümü çıkartayım.
Şey o, o üstündekini çıkar.
Aynen.
<laughs> Gömleği de çıkar. <laughs> Tamam süpersin şu an. Tam bir zencisin. Şu öndekine sıksa mıydık lan?
Kanka sıkabilirdik ha. Yani S L R var.
Arkadakine sıkalım mı? Arkadaki koşuyor çünkü.
Açıkta bak.
Karar var. Ona göre scope değiştirdim.
Sıkalım.
Dur. Dur dedim amına kodum.
Göremiyorlar bizi. Rahatta kal. Süpersin sen.
Düştü biri. Ağaçtaki düştü. Şu ağaç.
Tamam. Ben solo solo.
O ağaca koşanları vuracağız şimdi.
Aynen.
Hadi bakalım. Tepeden sık sıkıyor. Bir de sağımızda.
Bize mi sıkıyor bu?
Bak bak koruma ateşi açıyor muhtemelen.
Hmm.
Seviye üç kask var arkadakinin. Body yedi arkadaki. Al al böyle yıpratma savaşı. Arkadaşını kaldırıyor.
Öyle başta ki ben benim açım yok.
Ben sağlı biraz bakıyorum. Sen sollu bak.
Kaçtı. Kaldırdı kaçtı. Diğer ağaca geçti.
Vuruyorum vuruyorum. Bayağı hayvan gibi vuruyorum ikisine de.
Beni gördü. Üstteki.
Sol, sollu bakabiliyorsan sollu bak. İyi iyi pozisyon iyi şu an.
Bak geliyor.
Safe'e
Yakın ağaca geldi. Seyfini onlara attı.
biri düştü. Düşeni öldürmeye çalışacağım. Oğlum babanın M yirmi dörtünden kaçamaz. Kaçamaz. Sürünme boşuna. Yat oğlum aşağı.
Kaldı iki. Sis tam nasıl satmıştı. Gördüm birini.
O silahından nasıl şeyler çıkıyor?
İki yedi, bir yedi kanka.
Helalsin.
Ağacın orada da.
Bir tane de benden yedi.
Süper.
Sollu bak bak sola gösteriyor.
Aha biri de gördüm. Aynen.
Süper.
Çok iyisin be.
Kaldı bir.
Soldakini mi düşürdün? Sağdakini mi?
Sağ sağ sağ, sağ dışı sol kaldı. Tek başına o bak. Soldaki.
Yedi benden.
Gösterme bana kanka.
Sol, solda bakabiliyorsan bak. Sağla açılmaya çalış.
Tamam tamam tamam. Sollu sollu gidiyorum, sollu sollu. Hatta ben dur şu, şu- ben şu ağacı... Tamam öldü benimki.
Analarını sikeriz analarını. <laughs> altı kill üç, üç asist.
dört iki.
Kanka sıkma bir zevk veriyor.
Aşırı zevkli.
Ateş etme o kadar zevk veriyor ki.
Abi çok kötü bunlar. Niye böyle?